Herkese merhaba arkadaşlar, ben Ömer ve bugün sizlerle birlikte arkadaşlar e, Photoshop e, C S altının e, gösterme videosundayım gençler. Sizlere tanıtacağım e, nasıl mı e, yazıları şekilli haline nasıl getirebiliriz gençler, nasıl renkli hale getirebiliriz. Şu an hemen resimleri hazırlayıp geliyorum. Evet gençler, bir tane fotoğrafımız var. Bu fotoğrafta gençler şöyle hemen bir e, yazı yazalım. E, Mesela e, Ömer oyunda diyelim. Şöyle bir yazımız var gençler. Gördüğünüz gibi ben bu yazıyı farklı şekillere almak istiyorum. Nasıl mı? Şurada stiller bölümünde e, farklı farklı stiller var. Mesela şöyle bir şey yaptım. Bakın şöyle bir şey geldi. Şöyle bir şey yaptım. Tabii bu biraz e, beyaz, arka plan beyaz olması lazım. Şöyle bir şey yaptım. Bakın. Şöyle bir şey yaptım. Şöyle bir şey yaptım. Şöyle bir şey yaptım. Bakın yani amaç burada ve bunları yapabilme şeyi falan burada yani. Benim tam bildiğim, ben de tam bilmiyorum ama resimleri nasıl farklı hale getirebiliriz? İşte öyle yapıyoruz yani. Böyle güzel bir şekilde oluyor aslında. Şöyle bakın, gördüğünüz çok güzel bir şey yani aslında. Ee, şöyle şu mesela. Şu bir saniye, e, iptal. E, aynen. Olmadı aynen. E, sanırım başka bir yerde kaldı. Yollar diyelim. Hı. Evet şimdi bakın. Bakın çok farklı şeyler, çok güzel şeyler, yani kullanılabilir şeyler yani. Ee, isterseniz kullanabilirsiniz gençler bunu. Hepinize iyi günler. Ee, bu videomuz da bu kadardı. İndirme linki açıklamada olacak. Photoshop C S altıyı ücretsiz bir şekilde indirebilirsiniz. Hepinize iyi günler ve bay bay.